Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün civcivlerle yirmi dört saat geçirme part iki geliyor. Ama ve lakin buraya bahçeyi çıkarırken döktük suyu kartonlarına. Oha, uçmaya başlamış bunlar.
Ama
Çıkar çıkar. Arkadaşlar bugün gördüğünüz üzere civcivlere bahçede bakacağız.
öğrenmiş bayağı. Açma.
Uçurma uçurma uçurma. Yaralanır Bera. Kutularına su döktük ya yanlışlıkla. Çıkarırken.
Arkadaşlar bakın.
Güneşe koyak da kutusunu.
Arkadaşlar bakın.
Bera çıkar çıkar hepsini. Şov yapma. Şov yapma.
Oh.
Bera çıkar hepsini. Şov yapma.
Ayaklarım sağlığı.
No aman her yer ıslanmış.
Adami adami. Anne ne?
Ne yapıyorsun Bera? Benim ne yapıyorsun? Burada yerde buldukları şeyler yiyorlar.
Abi.
Aşağı indirseydik keşke ya.
Abi ben kalsam. Sen kalmam lazım. Benim terliğimi yemeye
Tamam abiciğim.
Abi açar mısın, ben gideceğim.
çalışıyorum.
Kapıyı mı açayım?
Gel benim terliğimi.
Hemen kalacağım.
Ben yemek de ye.
Aman aman. Aa atar atar atar. Oğlum ölür manyak. Git tut Bera. Git tut git tut. Aşağısı da çok yüksek değil de.
Gidin, gidin, gidin.
Lan Bera gel biz gidelim de bunlar da gelsin. Arkamızdan merdivenleyelim. Bir dakika. Gel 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 gel.
Bakın.
Aferin lan. Arkadaşlar bu arada en öndeki horozumuz. Şu üçü de tavuk.
Arkadaşlar Hilmi bizimle.
Bera al elini arkadaşlara gösterelim.
Tamam. Bunu mu? Harozu mu?
Al elini.
Harozu mu?
Bir tanesini al, fark etmez.
Aldım.
Arkadaşlar şöyle boyundan tutsana, boyundan. Havaya kalır. Oğlum bunlar da ayağım manyak ya. Arkadaşlar ayağını bir daha tut, bir daha tut. Çekemedim. Ayağını öne attığı için bu horoz. Diğerleri de arkaya atıyor zaten. Tamam bırak Bera, bırak onu. Bırak bırak. Bera uçurma ya. Düzgünce koy. Aman aman uçtu. Bunlara bir su koyalım gelin de. Şurada sulukları olacaktı. Bunlara su koyalım. Arkadaşlar şurada bahçedeki suluklar var. İçlerine kozalak attık üşümesinler diye.
Arkadaşlar bu arada ben o kozalakları annemin şeyinden getirdim.
<laughs> Evet bunlara su dolduralım.
Bahçesi.
Anam anam civcivler nerede? Vallahi kedi medi kapar. İki tanesi burada, iki tanesi nerede? İki tanesi de şu yeşilliğin arkasına saklanmış arkadaşlar.
Şelme, Bera, şu civcivlerin başında durur musunuz? İki dakika ben bir domateslere bakıp geleceğim.
Tamam. Tamam.
Civcivlerin başında durun, tamam mı?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bizim ektiğimiz domatesler de çıktı. Şuraya iki tane çekirdek ektim. Kayısı sanırım. Onlar da çıktı. Şurada da iki tane kayısı çıktı. Arkadaşlar şimdi size iki tane domates göstereceğim. Şöyle bir tane domates var. Mükemmel. Efendim. Oğlum civcivlerin başına gidin şimdi. Tavuk tavuk diyorum ya. Kedi meleka var. Bir tanesi de şurada arkadaşlar domates. Görüyor musunuz? Tamam. Bir tane salatalığımız var arkadaşlar.
Evet.
Şurada salatalık. Heh. Arkadaşlar bunu da ben çekirdekten çıkardım, bilmiyorum. Vişne herhalde. Bak ağaçta bir tane vişne var. Sana vereyim mi?
Ben.
Bunu da ben çekirdekten çıkardım. Hoppa. Şöyle bir tane vişne. Hilmi'ye bakayım. Toprağa at da belki çıkar. Hadi civcivlerimizin başına gidelim. Haydi bakalım. Arkadaşlar artık balkonda pek bakmıyoruz civcivlere. Çünkü bayağı büyüdüler, balkondan falan atlarlar diye. Bahçeye getiriyoruz, bahçede bakıyoruz.
Buradalar.
Otların arasına mı saklandılar?
Buradalar, buradalar.
Bir tanesi şurada. Bunları bir yemleyelim ya.
Babaannemden arkadaşlar.
Aslında burada karınca marınca buluyorlar. Güzel açmış.
Lütfen.
Bak.
Arkadaşlar bunlar sen.
Burada. Beğer abi şu tavuklardan bir tanesini alıp şuraya getirsene, arkadaşlara gösterelim. Arkadaşlar bu arada bu da benim çekirdeklerine ek- ektiğim bir kayısı. Bunu kardeşlerim ekti daha doğrusu, bilmiyorum. Kayısı da olabilir. Başka bir şey de olabilir. Getir hadi. Hoppala, şuradan bir tane kayısı alalım.
Abi yediğim tane tavuk getirdim.
Aldım arkadaşlar, mükemmel. Tavuğu mu getirdin? Dur aman lan.
Aa!
Kızım atıp atıp durma ya. Elini al da arkadaşlara gösterelim.
Tamam. Gel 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 gel.
Sıkmadan tut abicim, tamam mı? Sıkmadan. Yavaş yavaş. Arka şöyle öyle elinde tutma. Kaldır. Kızım kaldır, kızım tut. Kızım tut, uçurma ya. Ödüm koptu.
Öyle almayı çok seviyorum.
<laughs> Abicim hadi.
Şöyle.
Heh. Arkadaşlar bu ayağını gördüğünüz üzere arkaya yatıyor. Bu da tavuk. Tamam, bırakabilirsin. Git arkadaşlarının yanına götür. Kendi gider. Bu arada bunu da yiyelim.
Arkadaşlar orada bak. Arkadaşlar Abi o orada karınca yemek.
Diğer şu nerede? Hilmi alma abicim. Hilmi.
Abi bana da ondan top.
Hilmi öyle tutma. Öldür bırak.
Bırak bırak. Arkadaşlar da bulamıyor bak. Abi bana da ondan koparsana.
O arkadaşlar umurunda değil.
Abi bana da şeker fare koparsana şu ağaçta.
Bu burada karınca marınca bulmaya çalışıyor.
Abi!
Kayısı mı koparayım? Bu da bizi geziyor ya.
Ay ay yaklaşması geliyor.
Bak bu olmuş mu? Ne yapıyorsun Hilmi? Hilmi cücüler nerede?
Bu neymiş? Çok güzelmiş bu da.
Oğlum cücüler nerede lan? Aha burada. Elmalar olmuş he. Şöyle. Bunlar çok ekşi ya. Bakalım başka olan bir şey var mı? Üzüm yok mu? Arkadaşlar üzüm pek yok. Oğlum cücüler nerede? Bu da benim çekirdekten ektiğim bir şey. Arkadaşlar bunlar gördüyseniz üzerin, üzerinde bunlar siyah noktaları da var. Bunlar anneannesi dedesi falan beyaz ama onların atası falan bunların siyah. Bir tane bu, bunlar kırmışlar. Böyle full beyaz çıkmayacak bunlar büyüyünce. Aralarında siyahlıkları da var gördüyseniz. Bera bunlar da çok sıcak. Şuraya bir su getir de bunlar bir su içsin ya. Arkadaşlar biberlere bakın. Acaba verecek mi bunlar? Arkadaşlar şöyle bir tane vermiş görüyorsunuz. Şu tam olarak. Bir tane çıkıyor oradan. Başka bunda bir cacık yok. Bunda bir cacık yok. Bunda bir cacık yok. Bunda bir cacık yok. Aha. Anam civcivler nereye gidiyor? Arkadaşlar şunda gördüyseniz üç dört tane var. Bak şunda bir tane çıkıyor. Salatalıklar kırk beş tane almıştık. Sadece bir tane çıktı. Domateslerden de doksan tane aldık. dört beş tane çıktı.
Suyu getirdim, nasıl koştunuz?
Aman aman kuşu suya mı koşuyorlar? Dur bekle çekim oraya. Bir tanesi nerede Vera?
Diğeri boştu, onu getirmedim.
Hay hay cücü. Heh. Buradaymış o da.
Orada. Bak bir, dört.
Vera şunu fulle ya. İçsinler.
Ay ben de bir küçük su içeyim. Ben de.
Sen de mi sıçacaksın? Arkadaşlar şuraya bir tane yer atmışız büyük bir ihtimal. Bir tane çekirdek. Gördüğünüz üzere bir tane ağaç çıkıyor buradan. Bayağı güzel. Buradan da bir şey çıkıyor. Arkadaşlar şurada domatesleri zaten göstermiştim. Ne yaptınız? Arkadaşlar şu horoz zaten. Şurada tavuk. Buraya çok arkadaşlar ne onun ismi? Kedi geliyor ya. Bu yüzden bunların başında durmazsak direkt kediler bunları çerez niyetine yer.